İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarında uluslararası kuruluşlar ve üçüncü devletlere karşı yükümlülükleri neler? İşte bu soruya yanıt bulmak için Uluslararası Adalet Divanı harekete geçmiş, konuyla ilgili kırk beş ülkenin yazılı beyanlarını almıştı. Divan sözlü beyan duruşmalarına da başladı. Bu kapsamda Türkiye adına Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz bugün sözlü bir sunum yapacak.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz, İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarındaki yükümlülüklerin tespiti için Uluslararası Adalet Divanı'na sözlü sunum yapacak. Birleşmiş Milletler, İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarında yükümlülükleri konusunda Türkiye dahil elli iki ülkenin eş sunucusu olduğu Uluslararası Adalet Divanı'ndan görüş talep etti. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu on dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde bu talebi kabul etti. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına göre Uluslararası Adalet Divanı Türkiye dahil olmak üzere kırk beş ülkenin yazılı beyanlarını aldı. İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi ve Afrika Birliği de sürece katılmak üzere dosyaya dahil oldu. Uluslararası Adalet Divanı sözlü beyan duruşmalarına da başladı. Duruşmalarda kırk dört devlet ve uluslararası kuruluşun sözlü beyanda bulunması öngörülüyor. Türkiye'nin sözlü beyanı ise Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz tarafından sunulacak. Bu beyan Türkiye'nin Filistin konusundaki kararlı tutumunun bir başka göstergesi olarak değerlendiriliyor. Uluslararası Adalet Divanı devletler arasındaki hukuki uyuşmazlıkları çözen ve Birleşmiş Milletler tarafından yönlendirilen konularda istişari görüş bildiren tek uluslararası mahkeme. Divanın istişari görüşleri uluslararası hukukun şekillendirilmesinde büyük rol oynuyor.
Lahey'in ardından Gazze'deki son duruma da bir bakalım, sahadaki yansımalara bakalım. elli iki binden fazla Filistinliyi katleden İsrail'in saldırılarını durdurma planı hala yok. Aksine Gazze'ye askeri operasyonun en az bir yıl daha süreceği açıklandı. iki milyon Filistinli bir yandan da açlık çekerek ölüm kalım savaşı veriyor.
Gazze'de İsrail terörü durmuyor. Herkes ateşkes beklerken İsrail Stratejik İşler Başkanı Ron Dermer, Gazze'ye saldırıların en az bir yıl daha süreceğini açıkladı. Dermer, bundan on iki ay sonra yedi savaş bitmiş olacak. Daha fazla ülke İsrail'le barış isteyecek dedi.
Six million Israelis have heard air raid sirens.
Oysa Mısır ve Katar arabuluculuk çabalarına devam ediyor. Son olarak İsrail ve Hamas'a beş yıllık saldırmazlık önerisi sunuldu. Bu süre ateşkes ve kalıcı barış arasındaki dönemi kapsayacaktı. Hamas kabul etti. Netanyahu yönetimi reddetti. Bunun Hamas'ın silahlanıp toparlanmasına hizmet edeceği savunuldu.
iki milyonu aşkın Filistinli umutsuz ve çaresiz. Üstelik İsrail Gazze'yi sadece hava ve kara saldırılarıyla vurmuyor. Sistematik açlık politikasını da silah gibi kullanıyor. Abluka altındaki bölgeye neredeyse iki aydır insani yardım girişine izin verilmiyor. B M'nin gıda stokları tükenmek üzere. Gazze'liler sadece bir kap yemek için saatlerce kuyruk bekliyor. Katar Dışişleri Bakanlığı Gazze'deki insani krize dikkat çekerek tüm bir halk kuşatma altında tutuluyor ve İsrail'den hiçbir hesap sorulmuyor dedi. Gıda ve ilacın silah gibi kullanılmasının tüm dünyanın vicdanını lekelediğini belirtti.